iki bin on beş yılının artık son günlerindeyiz. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş ve kurmayları geride kalan yılda yaşanan olayları Kadırga T V'de gündem özel programında masaya yatırdı. B T P lideri Rus uçağının düşürülmesi, Güneydoğu Anadolu'nun terör gerekçesiyle boşalması ve Ankara'nın İsrail'e yanaşması konularında dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu.
Bugün Türkiye'nin Güneydoğu meselesi
iki bin on beş yılında yaşanan önemli olaylar Kadırga T V'de Gündem Özel programında değerlendirildi.
Senaryosunun bir parçası haline Türk milletinin.
Programın konukları Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş ve kurmay heyetiyle gazeteciler ve eğitim camiasından isimlerdi.
Kafamıza, beynimize yazacağız. Ha inşallah
B T P lideri ilk olarak Güneydoğu Anadolu'da son aylarda artan çatışmaları ve bölgenin boşaltılmasını değerlendirdi.
namusuma bunun sonu parçalanmak. Gerek.
Amaç Kürt devleti değil, Büyük İsrail'dir uyarısı yaptı.
Büyük İsrail'in temelleri Kobani'de atıldı, şimdi genişliyor.
Genişliyor.
Olay bu. Yani bunu görmeyen Türkiye olaylarını çözemez.
Evet.
Mümkün değil.
Türkiye ayağı şu anda planlanıyor.
Ve bunu siyasilerin görmemesi hiç mümkün değil.
Evet. Çok doğru.
Nasıl bir göz ki bunu görmüyor ya?
Yani
Resmen Büyük İsrail'in temelleri atıldı. Bunun adına Kürt Devleti denilecek. Arkasından işte Irak'ta, İran'da, Suriye'de e, olan Kürtler güya birleştirilecek ve Büyük İsrail bu şekilde hayata geçecek. Bunu çok iyi okuyalım. Bu bütünü görüp okuyamadıktan sonra biz Güneydoğu'daki olayları çözmemiz asla mümkün değil. Yani kafamıza, beynimize bunu yazacağız. Ha inşallah bizim siyasilerimiz bu gafletten uyanır.
Düşürülen Rus uçağı da B T P Genel Başkanı'na soruldu. Profesör Doktor Haydar Baş çarpıcı bir tespitte bulundu ve Ankara'nın İsrail'e yanaşmasıyla Rus uçağının düşürülmesi arasındaki bağlantıyı ortaya koydu.
Niye bu uçak düşürüldü? Bence bunun cevabı çok mühim. Halkın bunu bilmesi lazım. Yani bir U dönüşüyle İsrail'in yanına gitmek için bana göre. Hiç başka bir sebep yok. Bizim hava sahasını ihlal etmiş de onun için düşürmüşler. on beş dakika ihlal edene sen bir şey etmedin ya. Urfa'nın üzerinde geçip tanklarını bırakan İsrail uçaklarına bir şey etmedin. Her gün hava sahamızı ihlal eden Yunanistan uçaklarına bir şey yetme, yapmadın, yapmıyorsun. Ve yapman da doğru değil. E buna niçin yaptın?
Yani gerekçe efendim bir viraj alıp işte e, telin ettiği İsrail'i havaya kaldırıp çok büyük insanlar olduğunu ortaya koymak. Daha doğrusu Büyük İsrail'i hayata geçirmek. Ha bunu bilerek yapıyor. Ona, o, o konuda niyetlerini bilemeyiz ama Allah inşallah ayıktırır.
Amerika ile birlikte hareket eden siyasilere uyaran Bağımsız Türkiye Partisi lideri, bir bayram sabahı asılan Saddam ve kaçacak bir yer bulamayan Pehlevi örneklerini hatırlattı.
Benim endişem şu arkadaşlar. Saddam'ın rahmetli Ecevit gitti, ziyaret etti, konuştular, ettiler. Ben onu dedi çok dürüst buldum dedi rahmetli Ecevit. Çok dürüst buldum dedi. Siz anlatıyorsunuz ama Saddam temiz. Kandırdı onu Amerika, soktu Kuveyt'e. Ondan sonra da bir bayram sabahı çekti onu ipe. Amerika ile yola çıkanın Allah korusun sonu hayır olmaz. Biz sevdiklerimizi kaybetmek istemiyoruz. Hatırlıyorsunuz İran Şahı Pehlevi miydi? Ne oldu? La koskocaman dünya. Bir numaralı Amerikan'ın adamı. Ve dünyanın en güçlü ordularından biri İran ordusuydu. Öyle mükemmel silahlar vardı ki. Adama dünya fare deliği kadar dar, dar geldi. Ben bu arkadaşları tenzih ederim ama ya bunu da biraz görmeleri lazım, düşünmeleri lazım.
Türkiye'nin hem içeride hem de dış politikada birçok sorunla karşı karşıya olduğunu belirten Profesör Doktor Haydar Baş, çözümün Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarında olduğunu ifade etti.
E, Türk milletine buradan ilan ediyorum. Bize çok değil bir yıl Türkiye'yi teslim etsinler. Biz bu işi çok iyi biliyoruz. Yani bunu sadece ben bilmiyorum. Bu kadro çok iyi biliyor. Türkiye'nin tarımını, hayvancılığını, madenciliğini, sanayisini, iç politikasını, dış politikasını, adaletini, siyasetini, iç işlerini, dış işlerini, hatırınıza ne geliyor? Hepsini A'sından Z'sine kadar düzeltelim. Biz bu işin kitabını yazdık ya dünyada Allah'ın izniyle siyaset dünyasında bu işi yapıp doğruluğunu ispat eden bir kadroyuz biz. Yani dokuz tane düşünebiliyor musun? Ekonomide kongre yapıyorsun, adamlar sana hayran kalıyor.
B T P lideri programdaki konuşmasını iki bin on altı temennileriyle noktaladı.
on altı yılı inşallah barış, huzur, sevgi, muhabbet dolu, kardeşlikle yaşayabileceğimiz bir dünyanın yaşandığı bir yer olur Türkiye.